Hiçbir şeyden habersiz yürüyordum. Bir baktım birisi dedi tak bana çarptı. Tam diyecektim kör müsün ya? Sonra kafamı kaldırdım, bir baktım çok güzel bir kız. O Kur'an telepatik yollarla ona mesaj gönderdim, dedim ben çok tatlı değil miyim? Hayır dedi. Benim tipim değilsin dedi. Beni koruyamazsın dedi. Dedim seni koruyabilirim. Sadece bana güven. Yok dedi, dedim şak. Hop dedim. Değişimin tek adresi Gezmiş Spor dedim. Kameraman gel içeri, bunları görmelisin marka. Dedim dayı kurban beni değiştir dedi, tamam. Çok güzel ilgilendi dedi, ayakkabı getireceğim dene. Ben bir tane denedim, dedim yok. Bu da yok dedim. Bu da olmaz dedim. Yani çok güzel ayakkabılar var ama benim tarzım değil dedim. Bu da olmadı. Bu da olmadı dedim. Çok ayakkabı denedik. Hepsi de birbirinden güzel. Bu dedim. <laughs> Aha, Kur'an bu. İşte bu dedim. Tamamdır. Evet, hazır mısınız değişime? Ulan hayattır Kur'an. Ödülümü de aldım, kolyemi taktım, yani canım anam kolyesi. 81 ile şeffaf kargo ile kargo gönderimi sağlıyorlar. Gönül rahatlığıyla siparişinizi verebilirsiniz. Dedi daha da git lo kurşunlar seksin Batman'da teksin dedim. Ha 5 yıldızlı evet uğurluyorlar. O dedim rak geri geldim, dedim nasıl olmuşum ama. Dedi çok güzel olmuşsun vallahi senden korkulur dedim tabii. Koluma girmeye çalıştı, dedim dur dayı ayıp ya şerme ve tematikan ya. Ah beş vallahi aldım başıma belayı, kız arkadaşıma baktı, onu kovaladım, tekme tokat dövdüm ya, bu nedir ya.